Dünyevileşme dediğimiz şey neyle at başı gider kardeşim? Ahiret inancındaki eksiklikle, ahiret inancındaki sapmayla, ahiret inancındaki zayıflamayla. Eğer iki dünyan yoksa tek dünyan vardır ki o da dünyevileştirir seni. Şimdi son zamanlarda özellikle kafalarda deli sorular. Yani sanki bütün sorulara böyle inandığım için cevap vermek durumunda müdafi avukat rolüne beni süründürülüyorum ve devamlı etrafımda ya işte inandığınız değerlerle ilgili şöyle şöyle şeyler var. Teslimiyet sorununu aşsak bile temsiliyet sorununda bazı sıkıntılar yaşadık. Sekülerleşmenin, dünyevileşmenin belki de en önemli etkenlerinden bir tanesi Müslümanların kendilerini iyi temsil edememesidir.